Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Y si vienes a mi cama, a mi cama.
Narrative.
No me aguanto.
Lofty, Lofty, yeni köpeklerim nasıl kanka? Çok iyi biliyorum. Çok teşekkür ederim.
No me aguanto.
Ya şey diyor işte. Her zamanki konuşmalar.
Ne diyor?
Yok, ben de fullettiğini bilmiyordum diyor. Rıza abi var da diyor. O diyor işte hani ilk tur yenince ekibe fulletmiş falan diyor. Bizden iki kişi fullemiş diyor falan filan.